İskenderun basının sevilen ve başarılı gazetecilerinden Ahmet Seher ilk kişisel fotoğraf sergisini açmanın heyecanını yaşadı. İhlas Haber Ajansı İskenderun Bölge Temsilcisi ve aynı zamanda Hatay İskenderun Haber Ajansı www.hataypress.net'in sahibi olan Ahmet Seher, Fotoğraflarla İskenderun isimli sergisini İskenderun'da açtı. Yoğun katılımla gerçekleştirilen açılış öncesi oldukça heyecanlı olduğu gözlenen gazeteci Ahmet Seher bu kez objektiflerin önünde yer aldı. Fotoğraflarla İskenderun isimli serginin açılışına Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Hasan Akgöl, Karayılan Belediye Başkanı Mehmet Yurtman, İskenderun İlçe Milli Eğitim Müdürü Muharrem Keleşoğlu, İhlas Haber Ajansı Bölge Müdürü Adnan Kulak, İskenderun Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Şehmuz Aslan, Hatay Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ahmet Yetişen, İskenderun Ticaret Borsası Genel Sekreteri Engin Mayısoğlu, KİSİAD Başkanı Tamer Eker, bazı siyasi parti ve sivil toplum örgütü temsilcileriyle kalabalık bir halk topluluğu katıldı.
Biz her haberi anında sitesinde görüyoruz. Onun için kendisine hem teşekkür ediyorum. Bu çalışmalarından dolayı da ellerine sağlık diyorum.
Sana da verdiğiniz önemden dolayı çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Başarınızın devamını diliyorum. Sağ olun.
Gazeteci Ahmet Seher'in Fotoğraflarla İskenderun adlı ilk kişisel sergisinde 50'ye yakın fotoğraf yer aldı.